ALT, AST yüksekliği nasıl düşer? Bu tabii ki öyle bir şey ki hani karaciğer enzimleri yükseliyor. Yükseldiği takdirde de tabii ki vücutun toksinleri atması çok daha zorlaşıyor. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Özellikle karaciğerin sevdiği olan birinci sırada tabii ki kereviz var. Efendim enginar var. Bitki olarak da siyah bitki şifalı bitkiler tohum olarak siyah hardal tohumu, tere tohumu, keten tohumu burada fayda sağlayacakların içerisindedir. Gene siyah turp, bunlar gene kara hindiba keza karaciğerin büyük dostu, en büyük dostu. Bunların büyük fayda sağlayıp AST, ALT de karaciğer enzimlerinin düşmesinde etkin rol oynar. Bu yüzden dolayı da özellikle tabii tıbbi tedavisi devam ediyor. Tıbbi tedavisiyle birlikte bu anlattığım gıdaların tüketilmesi fayda sağlar. Bununla ilgili de bizlerin yaptığı karaciğer güçlendiricisi ve dil altı damlalar ve flokanlar ve aynı zamanda nebat halinde var. Tabii ki kabız kalmamak gerekiyor. En önemli konu. Mutlaka bağırsakların çalışması lazım. Günde en az 3 kere büyük abdeste gitmek lazım. Vücut toksin tutmasın. Günde de yaklaşık olarak kilonun 30'da 1 kadar 60 kiloluk bir kişi 2 litre en az su içmeli ki vücut toksin alsın. 90 kiloluk bir kişi günde 3 litre su içecek ve toksin alsın vücut. Buradaki bu şeyler tamamen düşünmek lazım. GGT nasıl düşürülür? Şimdi gamma GT yani. Bunun bitkisel yolu nedir diye böyle sık sorular gelmekte tabii ki. Şimdi burada bu sorular tabii ki hastalar, hasta yakınları bunları merak ediyorlar. Gene keza GGT düşürülmesi için kara hindiba büyük fayda sağlar. Siyah hardal tohumu, tere tohumu, keten tohumu düşürülmesinde etkin rol oynar. Siyah turp gene büyük bir fayda. Kara hindibayı her zaman söylüyoruz. Yani vücuttan toksinlerin atımı anlamında sinirli yaprakla birlikte büyük fayda sağlar. Gene siyah hardal tohumu yağı, keten tohumu yağı, tere tohumu yağı, bunlar da gene deve dikeni tohumu ve deve dikeninin tohumunun kendisi. Bunlar gamma GT'nin düşürülmesinde etkin rol oynar. Yani bunları düzenli olarak kullanıldığı takdirde belli bir program dahilinde hızlı bir şekilde düşürmek kolay olacaktır diye düşünüyorum. Rabbim tüm hastalarımıza acil deva verir inşallah.